Merhaba hanımlar, yüz on dokuz ülkede üç yüz elli milyon kişinin kullandığı sağlıklı kozmetik ürünleri üreten Farmasi'yi şimdi sizinle tanıştıracağım. w w w nokta farmasi nokta com nokta t r'ye girin, kazanç ve harikalar dünyası ile tanışın anacığım ya. Farmasi ürünlerini kullanın, arkadaşlarınıza tavsiye edin. Bak kazanın hanımlar. Farmasi ürünlerine ulaşmanız çok kolay. Farmasi kataloğundan siparişini veriyorsun. Ürünler kapına hop geliyor. Gelin ailece kendi işinizin patronu olun. İster sigortalı olarak, isterseniz de çalıştığımız kadar kazanırız dediğiniz bir aile işi istiyorsanız sizi farmasiye bekliyoruz. Hemen ara, hemen üye ol. Hanımlar, yeniliklerle dolu farmasi kataloğunda muhteşem kampanyalar kazancınıza kazanç katacak. Farmasi ürünlerini kullanın, arkadaşlarınıza tavsiye edin ve kazanın. Şimdi üye olanlara benden sürpriz hediyeler. w w w nokta farmasi nokta com nokta t r'ye girin, kazanç ve harikalar dünyası ile hemen tanışın.